Şimdi işini çek. Ne bir şey yok. Havayla ben çok hallettim. Zaten temiz de. Burasını herhalde çuvatır. Alıp camına kapı aynı ana nasıl siliyor bu?
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Nasılsın, iyisin? Sağ ol. Sen de iyisin. Sen de ol. Muhtarımız nerede? Gel. Muhtarım vallahi aradım. Ee, Ömer Bey haber vermiş. He. Müsait olursa gelecek. Evet, şehir merkezini misafir odamız diye tanımlamıştık. Misafir odamızı, şehir merkezini güzelleştirmek için mücadele ediyoruz. Bugün bayramın dördüncü günü. Ben tekraren Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah birlik, beraberlik, sıhhat, sağlık içerisinde nice bayramlara erişmeyi nasip etsin. Arkamızda görmüş olduğumuz binamız şehrin merkezinde, Hunat Mahallesi'nde e, gördüğünüz gibi tam merkezi bir e, alanda. Burada e, binamızın orta katını belediye olarak satın almıştık. E, diğer mülk, mülk sahipleriyle de anlaştık ve bu binayı yıkacağız. Şu ana kadar iki yüz ellinin üzerinde bu tür eskimiş binaları, metruk binaları, gecekonduları tamamen yıktık. Şehir merkezini güzelleştirmeye devam ediyoruz. Özellikle Hunat Mahallesi, Gülüp, Taceddin Veli gibi Küçükapı bölgesi olmak üzere, Yıldırım Beyazıt e, Mahallesi olmak üzere bu tür yapıları yıkarak şehir merkezini güzelleştiriyoruz. İşte burada da bugün e, dördüncü bayram, son bayram. Yarın insanlar güne başlamadan herhangi bir kaza riski olmasın diye bugünden itibaren yıkıyoruz ve burayı açmış olacağız. Cenab-ı Allah e, hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin. Ben ekip arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Hunat'a, Melikgazi'mize, Kayseri'mize bu çalışmalarımız hayırlı olsun diyorum. Merhabalar, hoş geldiniz.